Sincan Belediye Başkanı Sayın Murat Ercan'la birlikteyiz. on birinci Buhara Medya Ödülleri'nde yılın belediye başkanı seçildi. Efendim, neler hissediyorsunuz?
E, tabii mutluyum. E, tüm Sincanlı hemşerilerim adına aldım bu ödülü. Yani bu, bu ödüller özellikle de böyle e, seçkin, elit, kurumsal bir yapı arz eden e, kuruluşlar tarafından olduğu zaman daha da çok seviniyoruz. Buhara Medya'da böyle bir kuruluş. E, tabii geleceğe dönük daha iyisini yapmak adına bizi daha çok heyecanlandırıyor, motive ediyor. E, uygun görenlere, takdir edenlere teşekkür ediyorum. Böyle bir gecede olmaktan da mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Efendim, Sincan hem çevre projeleri hem de geri dönüşüm anlamında bir markalaştı. Bu konuda da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ya böyle yeni neslin belediyecilik anlayışında e, bir kere çevre dostu dediniz ya, o tabir çok önemli. Çevre dostu, bu hem böyle çevreyi kirletmemek, mümkün olduğunca kirletmemek, e, atık diye tabir ettiğimiz e, unsurları tekrar hem ekonomik hem biyolojik döngüye geri döndürebilmek meselesi. Alternatif enerji kaynaklarının kullanılması. Bunun yanında tabii asli belediyecilik hizmetlerinin çok ötesinde işte sporla, kültürle, sanatla ilgili projelerin ortaya konması, gele-, geleceğin neslini, gençlerimizi, çocuklarımızı daha iyi yetiştirmek adına biz çok önemli görüyorum. Dolayısıyla bu anlamda hem dediğimiz gibi yeni nesil belediyecilik kavramları üzerinden hem de gençlerin ve dezavantajlı toplum kesimlerinin bizim için bir değeri çok büyük. Onlara ne yapsak azdır diyorum.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Ben te- teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sincan'ın çehresini değiştiren çalışmalarıyla sosyal, kültürel ve ekonomik açılardan ilçesini yarınlara hazırlayan Sincan Belediye Başkanı Sayın Murat Ercan'ı Gönül Belediyeciliği Ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Ve ödülünü vermek üzere AK Parti Kadın Kolları Başkanı Sayın Ayşe Keşir'i davet ediyoruz.
Kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Burada ödülümüzü takdim ediyoruz. Sincan Belediye Başkanı Sayın Murat Ercan'a alkışlarınızı lütfen esirgemeyin.
Ben de Sayın Bakanımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Buhara Medya gibi böyle seçkin kurumsal bir kuruluştan bu ödülü almak, daha iyisini yapmak için heyecanımızı, motivasyonumuzu arttırdı. Ödül komitesine, yetkililere teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.